Breaking Bad. Evet, çok yavşakça söyledim. Televizyon tarihinin en akılda kalıcı dizilerinden biri. 2008 yılında sessiz sedasız başlayan bu dizi hem bir kimya öğretmeninin yeraltı imparatorluğuna dönüşümünü hem de televizyon anlatısının zirveye çıkışını gösterdi. Öyle ki dizi final yaptıktan sonra bile Walter White felsefesi, Jesse'nin "Yeah, science bitch" tepkisi, Gus Fring'in soğuk bakışları pop kültürünün içinde yaşamaya devam etti. Fakat ilginçtir, tüm bu başarıya rağmen Breaking Bad'in oyun dünyasındaki yolculuğu dizinin kendisi kadar parlak olmadı. Dizinin fanları yıllarca tam teşekküllü bir Breaking Bad oyunu hayal etti. Yürüttükleri operasyonları yönetmek, Walter White gibi kendi imparatorluğunu kurmak, hatta Breaking Bad evreninde dolaşmak. Ama maalesef ki tüm bu beklentiler mobil oyunlar seviyesinde kaldı. Kimine göre bu oyun girişimleri dizinin ruhuna ihanet etti, kimine göre ise sadece ters pazarlama stratejisiydi. Ama asıl merak edilen soru şu: Breaking Bad gibi bir efsane neden hala doğru düzgün bir oyun uyarlaması göremedi? İşte bu belgeselde çıkmış, çıkmadan yarım kalmış ya da tamamen kaybolmuş Breaking Bad oyunlarını derinlemesine konuşacağız. Breaking Bad'in oyun dünyasına ilk adımı 6 Haziran 2019'da Breaking Bad Criminal Elements adlı mobil oyununa atıldı. Sessiz sedasız piyasaya sürülen bu oyun Moskova merkezli Plami adlı bir stüdyo tarafından geliştirildi. Hem dizinin zamansız atmosferinden hem de ana karakterlerinden beslenerek oyuncuya bir suç imparatorluğu kurma deneyimi yaşatmayı hedefliyordu. Ama gel gör ki ortaya çıkan şey çoğu oyuncuya göre tam anlamıyla Clash of Clans'ın metamfetamin temalı versiyonuydu. Bu mobil oyun oyuncuya Walter White, Jesse Pinkman, Saul Goodman, hatta Gus Fring gibi tanıdık simaları sunuyordu. Ama bu karakterler dizideki kadar anlamlı veya derin yazılmış değildi. Oyunda üs kurmak, savunma geliştirmek, meta malzeme üretmek, rakip klanlarla rekabet etmek ve elbette mikro ödemelerle üs güçlendirmek temel hedeflerdi. Bir yandan Breaking Bad'in karanlık dünyasıyla bağ kurulmaya çalışırken diğer yandan da mobil oyunların para kazanma işleyişi ön plandaydı. Bu denge pek tutmadı. Çünkü diziyi seven kitle ben Walter White olmaya geldim, enerji taşları toplamaya değil diyordu. Tabii ki hayranlar bundan tatmin olmadı. Adamlar suç draması istiyor, sen onlara mobil strateji oyunu veriyorsun. Nitekim Criminal Elements'te çıkışından kısa bir süre sonra oyuncuların radarından hızla silindi. İddialı bir giriş yapmasına rağmen bir mobil strateji oyunundan fazlası olamayan bu proje Breaking Bad oyun tarihindeki ilk ama en parlak olmayan sayfa olarak yerini aldı. Breaking Bad'in oyun dünyasındaki asıl büyük kırılma aslında görünmeyen bir projeyle yaşandı. İsmini Walter White'ın ikonik repliğinden alan bu oyun aslında Criminal Elements isimli mobil oyundan çok daha önce geliştiriliyordu. Ve hedefi çok daha iddialıydı. Sadece kaynak yönetimi değil, suç imparatorluğu felsefesini de oyuncuya hissettirecek bir mobil strateji oyunu olacaktı. Evet, lanet olsun ki yine mobil. Oyuncu çevresinde giderek genişleyen met operasyonları kuracak, rakip kartellerle mücadele edecek ve kendi Heisenberg yolculuğunu inşa edecekti. Ancak Empire Business hiçbir zaman gün yüzü göremedi. Oyun stüdyosunun kapanması ya da fikrin yapımcılar tarafından fazla riskli bulunması gibi pek çok söylenti ortalıkta dolaştı. Ama hem suç teması hem de mobil platformların politikaları, yaş sınırlaması vesaire en sonunda proje duvara tosladı. Sonuç olarak proje iptal edildi, sessizce gömüldü ve kayıp oyun efsaneleri arasına karıştı.
Empire Business'ın iptal oluşunun en ironik yanı şu, Breaking Bad'in imparatorluk kurma ruhunu en çok yansıtan proje muhtemelen bu olacaktı. Ama tam da o yüzden var olamadı. Çünkü dijital mağazalar uyuşturucu üretimi gibi hassas içeriklere kapılarını kapatıyor ya da ağır sansürler uyguluyordu. Hal böyle olunca met üretimi oyundaki şeker toplama gibi soyut bir şeye dönüştü ve proje ruhunu kaybetti en sonunda. Sonuç, internette birkaç kayıp ekran görüntüsü ve Reddit başlıklarından ibaret hayalet bir oyun. Televizyon tarihinin altın çocuğu Breaking Bad'in konsol oyun dünyasında sessiz sedasız kenarda kalmış olması hem şaşırtıcı hem de düşündürücü. Çünkü dizi boyunca Walter White'ın yükselişini öyle bir izledik ki bu hikaye oyun olsa nasıl olurdu sorusu herkesin aklına en az bir kere gelmiştir. Fakat o oyun hiçbir zaman gelmedi. Peki niye? Öncelikle Breaking Bad'in yaratıcısı Vince Gilligan aslında bu konuda oldukça istekli birisi. Kendisi dizinin finalinden sonra birçok kez keşke GTA tarzında bir Breaking Bad oyunu yapabilseydik dedi. Hatta oyunun Rockstar kalibresinde hikayesi seçimlerle şekillenen belki de Red Dead Redemption gibi açık dünya bir yapım olmasını istediğini bile söylüyor. Fakat işin perde arkasında başka gerçekler var. Birincisi, uyuşturucu teması gibi karanlık konulara sahip bir oyunu büyük ölçekli şekilde pazarlamak zordu. Ne Sony ne Microsoft ne de Nintendo met üretimi simülatörü gibi <laughs> başlığı kucaklamaya pek sıcak bakmadı. Evet, oyunlarda şiddet, suç, hatta mafya hikayeleri vardı ama uyuşturucu gerçeği bambaşka bir kırmızı çizgiydi. İkincisi, Breaking Bad tamamen anlatı odaklı bir yapımdı. Dizi aksiyon doldurulmuş tempolu sahneler yerine psikolojik katmanlar üzerine kurulu. Walter White'ın içsel dönüşümü, Jesse'nin travmaları, Skyler'ın çaresizliği vesaire vesaire. Peki tüm bunları oyun mekaniğine dönüştürmek nasıl olacaktı? Bas X tuşuna vicdan azabını yen falan gibi böyle hani Telltale tarzı bir yapım mı? Bence Breaking Bad'e yakışmazdı. Üçüncüsü, bütçe ve risk işi. Büyük stüdyolar lisanslı oyun çıkarmak yerine Batman, Star Wars, Marvel gibi garanti kitlelere sarıldılar. Çünkü Breaking Bad bir devasa marka olsa da konsol dünyasında kendini kanıtlamamış bir isimdi. Gelen fikirler ya fazla sıradan bulundu ya da büyük şirketler batık proje riskini almadı. Toprağa gömülen GTA benzeri Breaking Bad oyunu gibi. Sonuç olarak Breaking Bad evreni oyun dünyasına girebildi ama uyuşturucu teması, büyük stüdyoların çekingenliği ve anlatıya dayalı yapısıyla oyunlaştırılması zor bir eser olarak kaldı. Bırak bir açık dünya oyununu, günümüze kadar dizinin atmosferini hakkıyla yansıtan tek bir resmi oyun bile yok. Criminal Elements gibi yapımlar denendi ama kimse Heisenberg'ün karanlık yolculuğuna oturup gerçekten eşlik edemedi. Çünkü orada yatan hikaye bir tuşa basıp seviye atlatarak tüketilecek bir içerik değildi. Daha fazlasını istiyordu. Ve bugün yıllar sonra soruyoruz. Breaking Bad neden hala doğru dürüst bir oyuna sahip değil? Cevabı basit ama can sıkıcı. Ya büyük stüdyo risk almadı ya da içerik kısıtlamaları bunu yapamayız dedi. Gerçekçi bir Walter White hikayesi oyunlaştırmak için gereken özgürlükle medya dünyasının artı 18 kuralları çatıştı. İnşallah bir gün bütçenin altını açarlar da birazcık risk alıp bu marka hak ettiği seviyede kaliteli bir video oyununa kavuşur.